Herkese merhabalar arkadaşlar. Clash Royale bölümüyle beraberiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar süper bir şey oldu. Normal taç sandığını açarken arkadaşlar bir anda kıvılcım çıktı. Yanımda henüz bir mikrofon yok. O yüzden mikrofonsuz kaydediyorum. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar ama bunu size göstermek istedim. Altın sandıktan değil arkadaşlar, taç sandığından bir kıvılcım buldum. Bu arada 4 tane, 3 tane daha yakalarsam kıvılcımım 3. seviye olacak arkadaşlar. Bunu nasıl yaptım peki? Sürekli hepsi sıradan çıkınca arkadaşlar, yani hiçbir ender kart veya efsanevi vermezse, hepsi teker teker sıradan çıkarsa arkadaşlar bir tane efsanevi kart çıkıyor. Bir kere daha prenses olmuştu. Sürekli sıradan atıp bir anda prenses atmıştı arkadaşlar yine taç sandığından. Yani taç sandığını mümkün olduğunca arkadaşlar doldurmaya çalışın. Yani efsanevi çıkma ihtimali taç sandıklarından çok yüksek. Ben bu zamana kadar 3 tane efsanevi düşürdüm taç sandığından. Bunları yine hepsini sıradan geldikten sonra son kart olarak efsanevi düşüyor arkadaşlar. Yani bana bu zamana kadar 3 tane çıktı. Üçünde de öyle oldu. Hep sıradan geldi arkadaşlar. Sonrasında bir anda efsanevi çıktı. Bunu belirteyim. Taç sandığından geldiğini söyleyeyim arkadaşlar. Bu video kısa olacak. Bu video sadece size Kıvılcım'ın taç sandığından geldiğini göstermek için çektim. Hemen arkadaşlar bunun sonrasında Kıvılcımımıza şuradan bir göz atalım. <clears throat> Kıvılcım geldi. Bakalım, şansıma güveniyorum. Bir tane de gümüş sandık açalım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Altın geldi. Silahşör geldi. Buz ruhu geldi. Bir tane daha açalım. Altın, alev topu, kraliyet devi geldi. Bir tane daha açalım. Bu da son olsun. Bir tane maç atıp arkadaşlar şunu da açmayı bırakalım. Bir tane de maç atıp videoyu sonlandıralım arkadaşlar. 3791 kupadan 11. seviye bir rakip geldi. Hemen kombolarımızı oluşturacağız. Şimdi ilk önce prensesimizi koyduk. 9. seviye bir iksir toplayıcısı var. Benimle aynı. Prensesin önüne hemen prens kardeşleri arkadaşlar koyaraktan kilitleyeceğim oraya. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ateş bir kere daha etmemesi lazım. Bir kere daha etmemesi lazım. Çok güzel oldu bu. Hemen prenseslerim gidiyor. Prenslerim gidiyor. Ve müthiş bir şekilde oraya alacak mıyız diye bakıyorum derken aldık mı? Hayır, alamadık ama aldık, evet arkadaşlar. Oraya aldık. Hemen bir anda tek komboyla orayı aldık. Onu söyleyeyim. Bir kere vurursa prensesin işi biter ve ikisi birlikte Clash Royale'in 9. arenanın çimlerine karıştılar arkadaşlar. İkinci iksir toplayıcısını yerleştirdikten sonra ben de bir tane yerleştireyim. İksir avantajı onda olabilir mi diye düşünüyorum ama sanmıyorum pek iksir avantajının onda olacağını. Hemen iksir toplayıcımı yerleştirdikten sonra prensesini yerleştirdi. Prensesi gelsin, vursun hatta. Çok sıkıntı değil. Bizde de prenses var hocam.
Hadi ya abi böyle yapma ya. İnternete bak ya. Şu an çok sıkıntı oldu. Orada bayağı bir hasar yedik. Ancak hemen bunun bir de ilerisi var. İlerisinde neler yapacağız bakalım. Hemen domuz binicimizi saldım. Bir ok geldi. Bir ok geldi. Ve minyonlarını bıraktı. Küçük minyonlarını bıraktı arkadaşlar, üçlü grubu. Ve yeterince bir hasar verdi diye düşünüyorum. Hemen ben de buz büyücümü bırakıyorum şimdi. Buz büyücümü bıraktım. Küçük birimleriyle geliyor. Küçük birimleriyle geliyor. Prensesim gidiyor ama vurabilecek mi diye baktım. Hayır, vuramadı arkadaşlar. Hemen ikinci iksir toplayıcımı yerleştirerekten iksir avantajını elde etmeye çalışacağım. Evet, çok güzel bir şekilde savunduk yine orayı. Hemen tekrar geliyor gördüğünüz gibi. Tekrar tekrar geliyor. Hemen orada çok iyi bir işlem yaptım diye düşünüyorum. Arkadaşlar dayanmamız lazım. Şu an yapacak başka bir şeyimiz yok. Dayanamaya çalışıyoruz. Pekka'm orada bir tane tıklattı. Çok iyi oldu gerçekten Pekka'mın tıklatması. Hemen yine bir ok geldi. Oku bence yanlış kullandı. Oku daha iyi kullanabilirdi. Daha verimli kullanabilirdi. Hemen Kara Prensimi attım. Son anlara girerken artık daha da avantajlıyız. Yavaş yavaş avantajı elimize geçiriyoruz. Ve domuz binicisi gidiyor. 3, 2, 1 ve arkadaşlar maçı kazanıyoruz. Bu videoyu dediğim gibi mikrofonsuz çektiğim için özür dilerim arkadaşlar. Hemen size çıkan kıvılcımı göstermek adına böyle bir şey yaptım. Yani artı 41 kupada alarak son bir de altın sandığı açalım arkadaşlar sizler için. Belki şansıma güveniyorum dedim bugün. Bakalım neler gelecek. Sıradan geldi. Ateş ruhları geldi. Domuz binicisi geldi. Bu da iyi. Ender kart olarak. Ve de arkadaşlar balon geldi. Bir destansı çıktı. Dediğim gibi taş sandığından sürekli sıradan gelirse son kart efsanevi olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bunun da bilgisini verdikten sonra videoyu noktalayalım artık. İzlediğiniz için beni çok, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir önceki videoma da gösterdiğiniz ilgiden dolayı tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar. Hoşça kalın. Bay bay.